Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah'ım! Allah'ım ellerim niye bağlı benim?
Atakan?
Gözüm niye bağlı?
Atakan sen misin? Ben de buradayım.
Ebru! Ebru! Ebru ellerim niye bağlı benim? He? Gözüm niye bağlı? Ebru! Ebru! <laughs> Kız yoksa... He? Öyle bir şey mi ya? <laughs> He?
Lan! Saçmalama. Yok öyle bir şey.
Lan o zaman kim bağladı benim ellerimi?
Günaydın.
Yasin!
He.
Yasin yoksa senle mi lan?
Ya!
Ne benle mi ya? Ne? Lan bir dakika, benim ellerim niye bağlı? Ya ben yine mi kaçırıldım ya?
<laughs> Yine mi? Sen daha önce kaçırıldın mı lan?
Sünnetteyken kaçırıldım ben.
Ay çok korktun diye mi?
Hayır ya. Şerefsiz dayım yüzünden altınları çalmak istemiş. Beni kaçırdı, altınları aldı gitti, bıraktı beni.
Ya siz ne anlatıyorsunuz şu an? Durumu biraz ciddiye alır mısınız lütfen?
Ay, ulan insan git içeride yat der. Her yerim tutulmuş. Ah.
Ya ne her yerim tutulmuş Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim ha Ömer.
Ha?
Oh, günaydın.
Günaydın.
Günaydın sevgili güneş. Ben niye güneşi selamlayamıyorum?
He?
Ha?
Allah'ım, Allah'ım çıldıracağım gerçekten.
Oh, ne oluyor ya? Neredeyiz biz?
Ya gözler kapalı, göremiyoruz ki.
Bir dakika. Arkadaşlar, ellerimiz önden bağlanmış.
Evet.
İstersek gözlerimizi açabiliriz. Lütfen.
Mantıklı.
Mantıklı.
Lütfen.
Çok mantıklı.
Aa!
Hakikaten lan niye düşünemedik biz bunu ya?
Oh.
Neredeyiz biz ya?
Ya dün en son arabaya bindik, ben sonrasını hatırlamıyorum.
Neresi burası?
Ben hatırlıyorum.
Ne?
Harbi mi?
Bir yeşilliğin içerisindeydim. Çiçeklerin arasında kırmızı bir kar yağıyordu. Karın içinde bir geyik belirdi. Geyik bana doğru yürüdü. Sonra beraber bir tavla attık. Mars yaptı beni hayvan oğlu hayvan.
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Sen arabada uyuyordun, rüyayı anlatıyorsun bize.
Ha, rüyaymış.
Ya.
Ne bileyim ben.
Nasıl geldik o zaman
Ne bileyim.
Ne yaptık böyle? Nasıl oldu?
Ne yaptık?
Nasıl gel?
Hatırlayan yok mu?
Evet abi kim bağladı bizi ya? Bizi
Ben
Ya bunu
kim bağladı?
hatırlamıyorum ya. Hiçbir şey.
bilmiyorum ya ama bunun bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan bundan nasıl kurtulacağımız. Ben bundan nasıl kurtulacağımızı biliyorum. Videoda izlemiştim.
Nasıl?
Bakın şimdi seçtiğimiz bir tane bileği kırıyoruz, tamam mı? Ondan sonra 4 tane parmağı seçtiğimiz bilekten 4 parmağı da kırıyoruz. Sonra aynı taraftan omuzu da kırdık mı bunlar lap diye çıkıyor.
Ulan biz kurtulmayalım daha iyi.
Ben kurtulacağım kardeşim. Serçeden başlıyorum.
Dene bak.
Oğlum yapma.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ben demedim.
Yapma.
O
Oğlum.
Değil, o olmadı.
olmayacak galiba o.
Ya bunun başka bir yolu yok mu arkadaşlar?
Ya öf, şey yapsak, birbirimizinkini açsak mantıklı değil mi? Ellerimizi kullanabiliyoruz.
Evet.
Mantıklı. Ha, mantıklı. Mantıklı.
Ara ara mantığa ulaşıyoruz.
Tamam. Oh be! Kurtulduk! Oh! Kurtulduk be!
Abi nereye kurtulduk ya? Ebru nereye kurtulduk? Şuraya bak, geldiğimiz yere bak. Bir dağ başında bir evde miyiz? Soba var. Neredeyiz biz ya?
Tamam sakin olun.
Bilmiyorum.
Abi lütfen neredeyiz? Nasıl sakin olayım Ömer?
Sakin olur mu? Atakan sakin ol, tokatlatma kendini bana.
Aa!
Bir tane yapıştırırım şimdi.
Ya tamam ya, sakin olun.
Gerilmeyin, ne olursun
Manyak mı?
Abi ben de
Arkadaşlar
gerilme.
sakin değilim de ya.
gerilmiyorum. Nedenini söylüyorum.
Tamam.
Böyle durumlarda yapmamız gereken tek şey soğukkanlı olmak arkadaşlar. Sakin olacaksınız. Ben gidip hemen yardım çağıracağım bize.
Ne yapacağız?
Beni soğukkanlı bir şekilde bekliyorsunuz, tamam mı? Geliyorum ben.
Ömer.
Ne oldu?
Ne oldu?
Gittim işte.
Başlıyor şimdi mutfakta.